Bozcaada'ya gitmek üzere üç gün önce Yalova'dan denize açılan iş insanının kaybolması ile ilgili yeni bir gelişme yaşandı. Bölgeden geçen bir kuru yük gemisinin kaptanı gözaltına alındı. Kayıp iş insanının teknesinin parçaları ise Ekincik Adası'na çekildi. Bölgede arama kurtarma çalışmaları ise sürüyor.
Kayıp iş insanını arama çalışmaları üçüncü günde de sürdü. Bir yük gemisi kaptanı gözaltına alındı. Yat üreticisi Halit Yukay Yalova'dan Bozcaada'ya gitmek için özel teknesiyle denize açılmıştı. dört Ağustos gecesi yakınları güvenlik güçlerine ihbarda bulundu. Yukay'dan haber alamıyorlardı. Bölgede arama çalışması başlatıldı.
And this is a freedom for me because whatever I design, I can build it.
Marmara Adası açıklarında Yukay'a ait tekne parçalanmış halde bulundu. İş insanına ait bir ise yoktu. İkiye ayrılmış teknenin motor seri numarası Yukay'ın teknesiyle eşleşti. Dalış ekiplerinin kaydettiği sualtı görüntülerinde teknenin gövdesinde derin çatlaklar olduğu tespit edildi. Sahil Güvenlik Komutanlığı'na bağlı bir helikopter, bir dalış timi ve yedi tekne kayıp Halit Yukay'ı arıyor. Yalova'dan teknesine binip ayrıldığı anlar böyle kaydedilen iş insanına üçüncü günde de ulaşılamadı. Teknenin nasıl parçalandığı sorusuna yanıt aranırken bölgeden geçen bir yük gemisi kaptanı gözaltına alındı. Şüpheli sorgusu sonrası adliyeye sevk edildi. Kaptanın taksirle ölüme neden olmakla suçlandığı öğrenildi. Halit Yukay'ın parçalanan Grey Wolf isimli teknesi ise Ekinlik Adası'na çekilip vinçle karaya çıkarıldı. Teknede bilirkişi incelemesi yapılacağı belirtildi.